Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel şöyle e, şık bir modelle karşınızdayım. Şöyle çiçekli yazmamın üzerine güzel bir model anlatımı yapacağım sevgili hanımlar. Siz dilerseniz bu modeli istediğiniz yazmanın üzerine yapabilirsiniz sevgili dostlar, değerli hanımlar. Şöyle bu renkleri kullandım. Pardon, bu değil, şu e, nar çiçeği şu koyudan bıraktım. Ee, aslında mavi renkte de yapacaktım ama bu daha sanki daha böyle yazmaya uygun olduğu için siz de dilediğiniz yazmayı, dilediğiniz ipleri yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Şimdi hemen e, iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet, bu şekilde şöyle zürafalarımı geçtim. Hemen şöyle ipimi düğüm atıyorum. Hemen bir iki tane şöyle kenar zürafası yapacağım. Evet, ben zürafama şöyle geri döndüm. Ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Tekrar zürafa yapıp hemen şöyle tepesine düğümümü attım ve ipimi aşağı atıyorum. Ara modeli yapıyorum hanımlar. Bu şekilde fil dişi ara modelim olacak ama siz e, hoşunuza giden ara model yapabilirsiniz. Şimdi modelimle ara modelim arasındaki şöyle zürafa yapacağım. Birkaç tane zürafa.
Evet, bu kadar yeterli bir model anlatımı yapıyorum. Burada bir tane bırakıp bakın hemen ikinci şöyle zürafaya geçtim. Şimdi tekrar bakın ipimi diğer tarafa atıyorum ve hemen şöyle kirpikle başladım. Hemen kirpiği şöyle tepesine düğüm attım ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Tekrar yukarı çıktım. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıktım. Ve tekrar aşağı inerek şöyle üç sıra yaptım. Hemen ikinci yaprağımın ilk kirpiğini yapıyorum. Hemen ikinci kirpik. Şöyle tepesine hemen düğümümü aşağı atıyorum. Ve ikinci sıra yukarı çıktım. Ve tekrar aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıktım. Ve tekrar aşağı iniyorum. Evet. Şimdi burada iki yaprak yaptım. Hemen üçüncü yaprağımı da şöyle ilk, üçüncü yaprağımı da ilk kirpiğini yaptım. Hemen üçüncü yaprağımı bu şekilde tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet. Bu şekilde üç yaprağımı tamamladım. Şimdi şöyle elimle tutuyorum. Ve hemen bakın şu dipteki zürafaya önce bir düğüm atıyorum. Bu şekilde. Hemen diğer tarafa bakın. Tekrar şöyle en dipteki zürafaya şöyle düğümümü attım. Ve burada bir yuva oluşturdum. Önce yuvanın içine şöyle bir düğüm atıyorum. Hemen şöyle bir kirpik yapıp kirpiğin tepesine ve tekrar bir kirpik. Hemen ipimi aşağı attım. Yanına bir kirpik yapıyorum. Şöyle kirpiğin tepesine ve tekrar bir kirpik yapıyorum.
Şöyle ikinci kirpiğin de tepesine düğümümü atıyorum. Ortadakini şöyle üç kirpik yapacağım. Evet. Şöyle bir, iki, üç. Hemen ipimi aşağı atıyorum bu şekilde. Hemen yanına bir kirpik, tepesine düğümümü atıyorum ve tepeye minik bir kirpik yapacağım. Hemen ipimi aşağı atıyorum ve tekrar şöyle aradaki zürafaları yapacağım. Şimdi modelimin şöyle alt kısmını tamamlamış oldum hanımlar. Hemen devam ediyorum. Şöyle aradaki zürafaları yapıyorum. Aradaki zürafaları yapıp tekrar ara model yapacağım. Ama bu taraftaki şöyle ara modellerimi de tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet, bu taraftaki şöyle ara modelimi de tamamladım. Şimdi hemen önce şöyle krem rengi ipimi alıyorum. Önce düğümümü attım. Şöyle minik bir kirpik yaptım. Hemen ikinci kirpiği yaptım. Ve hiç kopartmadan bakın şuraya atıyorum. Sonra bu aradaki iplerimizi alacağız. Buraya da şöyle iki tane minik kirpik veya zürafa da diyebilirsiniz. Ama bu şekilde son. Hemen bu iplerimizi alıyoruz.
Şöyle makasım biraz körelmiş, hemen bunları da kopartıp geliyorum. Evet, bu şekilde şöyle hemen netleştireyim bakın. Şöyle krem rengi ipimizle yaptık. Şimdi bakın hemen şöyle kırmızı ipimi aldım ve önce düğüm atıyorum bu tarafa ve hemen diğer tarafa şöyle bir yuva oluşturdum. Hemen yuvanın içine önce şöyle bir düğüm atıyorum geriye doğru ve bu şekilde kirpik yapacağım. Şöyle beş tane kirpik yaptım. Bakın bu şekilde. Hemen ipimi aynı şekilde bakın diğer tarafa hiç ipimi kopartmadan daha sonra bu iplerimizi kopartacağız hanımlar. Şimdi bu şekilde tekrar bir yuva yapıyorum. Önce yuvanın içine düğümümü atıyorum ve beş tane kirpik yapıyorum. Evet. Şimdi hemen şu aradaki ipleri de alacağım ve buraya da aynı şekilde şöyle bir yuva yapıp beş tane kirpik yapıp geliyorum. Evet hanımlar, modelim bu şekilde bakın. Şöyle güzel, hoş bir model oldu. Şuradaki biraz şuraya takıldı, o yüzden Evet. Bakın şöyle ara modelimle modelim güzel. Şöyle hoş bir model. Evet. Size farklı renklerle de yapabileceğiniz çok güzel, hoş bir model oldu. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.